Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın sekizinci hadisine geldik. Hiçbir iyiliği de kötülüğü de küçük görme. Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. Uridat aleyye a'malu ummeti hasanuha ve seyyi'uha fevecedtu fi mahasini a'maliha enel eza yumatu anit tariq ve vecedtu fi mesavi'i a'maliha en-nukha'ata fil mescidi la tudfen. Bana ümmetimin iyi kötü tüm amelleri arz edildi. Güzel amellerinin arasında yoldaki bir eziyetin kaldırılmasını dahi gördüm. Kötü amellerin arasında ise mescidin içerisinde temizlenmeden ya da mescidin avlusu da olabilir, avlusunda temizlenmeden bırakılmış balgam gördüm. Hadisi İmam Müslim rivayet ediyor. Evet, bizler bazı amelleri önemsemiyoruz. Onun küçük ya da büyük olduğuna aldırmıyoruz. Bazen terk edilmeyen küçük bir kötülük ya da küçük bir iyilik yıllar sonra karşımıza daha büyüklüğünde çıkabilir. Bazen küçük bir kötülük büyük kötülüklere sebep olurken küçük bir iyilik de büyük iyiliklere vesile olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetinin amel defterinde onların önemsemediği ama rahatsızlık veren bazı şeylerin olduğunu gördü. Yola tükürmek belki bazı insanların önemsemediği, basit gördüğü bir şeydir. Yola balgam atmak, yiyeceklerin ambalajını cam veya plastik şişe atmak hem saygısızlıktır hem günahtır. Bugün önemsenmeyen, küçük görülen günahlar da gün gelir pişmanlık sebebi olabilir. İnsanların oturup kalktığı yerlere çöp atmak, piknik ve mesire alanlarına çöp bırakmak, banklarda yiyecek yiyip artıkları bırakmak, çerdek gibi parkı kirletmek, ağaçlara yazı yazmak, başkalarının duvarlarına reklam ve afiş asmak, kamuya ait duvarlara resim çizmek ve yazı yazmak, kaldırımları işgal etmek, yaya yollarına ar- araç park etmek, binanın bahçesine ev çöpü atmak ve benzeri şeyler insanların önemsemediği ama aslında önemsenmesi ve dikkat edilmesi gereken hususlardandır. Bunlar da yukarıda geçen hadisteki kötü ameller, amellerimizdendir. Evimizin ve sokağımızın önünü temizlemek, araçlara zarar veren dalları budamak, kuşların su içmesi için kap bırakmak, araç lastiklerine zarar vere, verebilecek cam şişe ve çivi gibi tehlikeli şeyleri kaldırmak, tıkanmış mazgalları temizlemek, devrilmiş çöp bidonlarını düzeltmek, insanların oturup kalktıkları yerleri temizlemek ve benzeri şeyler de küçük gözükse de aslında büyük işlerdendir. Allah-u Teala şöyle buyuruyor: Her kim zerre ağırlığında bir iyilik yapmışsa onu görecektir. Her kim de zerre ağırlığında bir kötülük yapmışsa onu görecektir. Zilzal suresinin yedi ve sekizinci ayet-i kerimeleri.
Onların önlerin önüne amellerin yazıldığı kitap konulur. Kitabın içindekilerden kitabın içindekilerden dolayı günahların büyük bir korkuya kapıldığını, günahkarların büyük bir korkuya kapıldığını ve şöyle dediklerini görürsün. Vay başımıza gelenlere! Bu nasıl bir kitapmış ki küçük büyük demeden tüm amellerimizi kaydetmiş. Onlar yaptıkları tüm amelleri orada hazır bulurlar. Fakat Rabbin hiç kimseye zulmetmez. Kehf suresinin kırk dokuzuncu ayet kerimesi. Rabbim bizlere her türlü iyiliğin yolunu kolay, her türlü kötülüğün yolunu ise zor eylesin. Rabbim bizlere her türlü iyiliğin yolunu kolay, her türlü kötülüğün yolunu ise zor eylesin. Amin. Dokuzuncu hadisimiz, seni ilgilendirmeyen şeyleri terk et. Min husni islamil mer'i terkuhu ma la ya'nihi. Bir kimsenin kendisini ilgilendirmeyen şeyleri terk etmesi Müslümanlığının güzelliğindendir. Tirmizi hadisi. Seni ilgilendiren şeyler senin için yeterlidir. Seni ilgilendiren şeylerle meşgul olursan seni ilgilendirmeyen şeylere zaman kalmaz. Bir kişi İslam'ı güzel anlamışsa kendisiyle, kendi nefsiyle, kendisinin yaptıklarıyla ve kendisinin ilgi alanıyla meşgul olur. Ama kendisine bakmayan başkasını görür, kendi kusurunu görmeyen başkasının kusurunu görür. Aynadan bakmak yerine camdan bakan kişi kendi yüzünü değil başkalarının yüzünü görür. Seni ilgilendirmeyen şeylerden uzak dur, başkasını konuşma, başkalarını konuşarak kendi sofranın tadını kaçırma, başkasını düşünerek kendi uykularını kaçırma, seninle doğrudan alakası olmayan işlere kafa yorma, üzerinde konuştuğun şeylere bir bak, kaç tanesi seni ilgilendiriyor, kaçı senin dünyana ve ahiretine yararlı şeyler. İşi olmayan kişi başkasının işini konuşur. Kendi işiyle uğraşan adamın ya da kendi aşıyla uğraşan kadının başlarını, başkalarını konuşacak zamanı olur mu? Yerken, içerken, otururken, uyurken, gezerken ve bir iş yaparken hep başkalarının hayatını konuşan kişi kendi yaptıklarına bir lezzet bulamaz, bir tat alamaz. Başkalarının mallarını konuşmaya, konuşmayı bırak. Başkalarının aldıkları, sattıkları, yedikleri, içtikleri ve yaptıkları kendilerini ilgilendir. Allah'ın sana verdiklerine bak. Başkaları hakkında konuşmayı bırak. Zira konuştukların yüzünden de hesaba çekileceksin. Allahu Teala kitabında bilgi sahibi olmadığın bir şey hakkında konuşma. Çünkü kulak, göz ve kalp gibi organların tamamı bundan sorumlu olacaktır. İsra suresinin otuz altıncı ayet kerimesi. Allah'ın sana verdiği nimetlerin lezzetini almak istiyorsan başkalarının hayatına imrenmeyi ve başkalarının yaptıklarını düşünmeyi bırak.
Başkalarına yardım etmek seni ilgilendiren bir husustur. Başkasının iyiliğini istemek ve başkasına tavsiyede bulunmak seni ilgilendiren bir husustur. Zaman senin hayatın bir parçasıdır. Sen başkalarının hayatı üzerine zaman geçirirken ömür sermayen tükeniyor. Başkalarının hayatı kendilerini ilgilendirir. Onlar yaptıklarından hesabı, hesap verecekler. Sen de kendi yaptıklarından. İslam'ı güzel yaşayan kişi kendisiyle meşgul olur. Kendi ahlakıyla, kendi ibadetiyle, kendi işleriyle ve kendi bakımıyla meşgul olur. İslam başkalarından önce seni ıslah etmek için gelmiştir. Kendi kusurlarınla ve eksiklerinle ilgilenirsen başkalarının eksik ve kusurlarını konuşacak zamanın kalmaz. Rabbimiz bizleri malayani işlerden ve başkalarının hayatını konuşarak zaman geçirmekten, harcamaktan korusun. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.